Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun Yolun Kıssası isimli programımızın ikinci bölümünde Kilisimizin efsane motosikletçisi olan Mustafa Kerkük, namı diğer Roket Mustafa amcamızla beraberiz. Ee, Mustafa amca nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, teşekkürler amca.
Elinize, emeğinize sağlık. Videonuzu izledik.
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Bu arada e, bugün Mustafa amcanın mekanındayız. Kendisinin e, kendine ait bir ofisi, kendine ait bir mekanı var. Motosikletleriyle beraber e, burada oturuyor. E, emekli.
Evet.
Şimdi Mustafa amca, bu motor sevdamız sizin, senin motor sevdan ne, nereden başladı? Nasıl başladı?
Ya şimdi esas e, tüm Kilislilerin, e, Kilisli erkek çocukları eskiden, şimdi kız çocukları da biniyor ama motora bir şeyi var.
Evet.
E, sempatisi, sevgisi var. E, biz de yedi sekiz yaşlarında e, çevremizden, komşumuzdaki motorları falan böyle izleyerek hemen hemen sekiz on yaşında kaçırarak e, böyle sokakta öğrenmeye başladık. Sonra e, bizim zamanımızda Rus malı, Java ve Mobilet Peugeot'lar o zamanın şeyleri. Büyük motor Kilis'te çok yok. E, B S A ve Triumph vardı birkaç tane. E, kalktık bir mobilet aldık. E, birkaç arkadaş kafadar. E, ben o esnada Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Torna Tesviye bölümünde. Bu motoru modifiye etmeye biz başladık. E, böyle zaten ortama girince yarış pozisyonu, uslubu dairesinde, müsait yollarda e, kalktık gruplarla şehir içinde, şehirler arası motor yarışlarına girmeye başladık. Orada bir e, motorun arkasına roket diye bir yazı yazdık. Bahar Kupası diye bir yarış oldu. Bayağı Türkiye'den gelen mobilet ve Peugeot'lar vardı.
Kaç senesinde?
yedi sekiz kategoride yetmiş dokuz senesi. Ee, benim motor orada mobiletler grubunda birinci oldu. Yani o zaman hemen hemen Türkiye birincisi olduk diyebilirim. Fakat bu işin altında bayağı bir iddialar, çekişmeler. Ee, biz o zaman Antep'in ilçesiyiz.
Evet.
Antep ilimiz. Ee, oradan bir çekişme var. Çevrede bayağı Mersin, Adana, İskenderun, ya bunlarda bayağı bir motor var. Ama böyle yarışlar olunca Konya mesela bayağı iyi. Düzce'den bile motor vardı gelen yarışmaya.
Bizim zamanımızda e, bir alüminyum kupa üzerinde kurdele bağlı. Maddi bir değeri yok ama manevi değeri çok fazla bir e, şeydi. Benim bütün amacım da millet parasına bir şeyine yarışırdı. Benim bütün amacım sadece yarışta birinci olmak ve hiçbir maddi değere önem vermemek. Böyle başladık. Motorun arkasında roket yazdığı için e bizim grubun içerisinde altı yedi tane Mustafa var. Bir tanesi lastikçi, bir tanesi berber, bir tanesi Sarı Mustafa, biri tamirci Mustafa, işte biri bilmem ne. E, bende de baş, renk menk olayı yok. Bir de motor şampiyon olunca dediler ki ya bu adam şampiyon olmuş. Memleketin de ismini temsil etmiş. Bu adama Roket Mustafa diyelim dediler. Orada böyle bir eşin dostun söylemesiyle bizim üzerimize yapıştı. Ama o sevda artarak eksilmeden devam ediyor. Tüm iki teker üzerinde olan kardeşlerimize, dostlarımıza, tanıdıklarımıza hep kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Şimdi de motorcu abisiyiz. Memleketimizde kadınlar, kızlar bile motosiklet kullanıyor. Kilis'te ilk Türk Chopper'ı ben kurdum, kurucu başkanıyım. Ekip topladım. Ee, şu an on birinci yılına girdi. Ben sekizinci senesinde e, bazı sebeplerden dolayı Türk Chopper'ı bıraktım. Ama gönlümde Türk Chopper sevdam devam ediyor kulüp olarak. Biz şimdi Kilis'e has motor kategorisi olmayan e, bir eğitim grubu kurduk. Yani şu an hemen hemen iki yüz küsür kişinin üzerinde bir birlikteliğimiz var. Yani kırk kişiyle otuz kişiyle sürüşler yapıyoruz. Biz birikimlerimizi, tecrübelerimizi şimdi genç kardeşlerimize e, tavsiye ediyoruz, yardımcı oluyoruz. Yani bir kaza önleyebilirsek, birinin tırnağına taş değmemesini sağlayabilirsek, bir ailenin duasını alabilirsek bize ne mutlu.
Tabii ki.
Kask, ekipman, bunu öneriyoruz. Biz bunun ticaretini yapmıyoruz. Ee, onun için rahatlıkla diyoruz sorun, biz size yardımcı olalım. İnternetten, çevremizden size ne uyar? En uygun, en size uygun e, fiyatı da performansı da iyi nasıl alabilirsiniz? O konuda hep bir e, tecrübeyle şey yapıyoruz. Yani yol gösterici bir abi, amca, abi olarak.
Tabii. Evet.
Şimdi motor, hala biz sevdamız devam ediyor. Yollara çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi e, tabii tabii.
Evet, burada Goldwing var, Kap var, e, efsane mobilet var.
Şehir içinde tabii tabii esas Türkiye şampiyonumuz bu. Ama e, yola çıktığımız zaman da Goldwing e, dede motoru bu. Fakat e, zevk alıyoruz.
İki tekerden, o rüzgardan keyif alıyoruz.
Yani iki tekerin hepsi bir farklı değil mi?
Başka, tabii tabii tabii. Ve bazısı şöyledir. Ya ben şu motoru sevmiyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Hatta ben bir kaba tabir var, eğer müsaade ederseniz anlatayım.
Tabii tabii Mustafa amca.
Çok kaliteli bir baklava tatlı yapan bir yere girdiniz. Burmanın lezzeti ayrıdır. Havuç diliminin lezzeti ayrıdır.
Evet.
Baklavanın lezzeti ayrıdır. Künefenin, cennet çamurunun, katmerin lezzeti ayrıdır. E, kardeşim ben şu motoru sevmem lan, yok öyle bir şey. Ben bisikleti de severim. Ben bütün iki tekerin hepsini seviyorum. Yani bak, bakın burada şehir içine bindiğim motor, yola gittiğim motor ama hatıralarla dolu bir motorum var. Ee, ilk sahibiyim. Bu motor yetmiş yedi model ve yetmiş dokuzda Türkiye şampiyonu. Şu anda modifiye yapan kardeşlerimiz var, tamirci kardeşlerimiz var, ekipman satan kardeşlerimiz var. Türkiye'de bütün motorcu dostlarımız var kulüplerde ve çeşitli iki teker dostlarımız var. E, hepsinin yanında bir sevgimiz var. Onların da bizim yanımızda sevgimiz, sevgisi var.
Tabii. Zaten Kilis'te de seni tanımayan da yok Mustafa amca.
E, fakat evet, tabii tabii tabii.
Bu motora binip seni tanımayan yok.
Motor deyince, şimdi Mustafa desen, benim soy ismimi söyle hiç kimse tanımaz.
Aynen.
Ama Roket Mustafa deyince artık böyle bir isimimiz oldu. Sağ olsun eşimiz, dostumuz, bütün motor camiası, sevenlerimiz sağ olsun. Ee, tabii camia bir topluluğun içinde ufak tefek hata, çürük elma falan da çıkabilir.
Tabii ki her insan bir değil.
Olabilir. Bir şehirden bir iki tane çakal çıkar ama aslan doludur. Bir topluluk da öyledir. Yani e, şu an aklıma gelen böyle şeyler. Gençlere çok dikkatli kullanmalarını, şehir içinde e, çılgınlık yapmamalarını tavsiye ediyorum. Bir pist olayımız vardı, biz çok uğraştık. Başarılı olamadık ama şimdi yeni uğraşıyoruz. Gönlümüzde yatan öyle bir şey var. Dün ben bir e, emniyet mensubu kardeşimle, ismini vermeyeyim şimdi burada, trafiklerin bir eğitim parkuru aldığını öğrendim. Şu an bak burada ilk defa paylaşıyorum. Hatta biz gidip orada o parkuru kullanabileceğiz. Eğitim parkuru.
Çok güzel.
Trafik e, resmi emniyet mensubu kardeşlerimiz de olacak. Biz de olacak. Artı Antep'ten gelecek eğitmenlerimiz var. Okullaşmış, e, sertifika veriyor. İleri sürüş eğitimleri. Bunlar çok önemli. Ben her motor sürücüsünün eğitim almasını tavsiye ediyorum. Ben bilirim diye bir şey yok. Öğrenmenin yaşı yok.
Evet.
Şöyle, biz sokaklarda öğrendik bunu. Biz bu işin e, teorini öğrendik. Ama pratik ayrı. Bir de bu işin e, kuralları apayrı bir bir şey. Daha bizim yollarımız Türkiye. Bir Avrupa'da değiliz.
Evet.
Bunu unutmayalım. Bariyerlerimiz, otobanlarımız çok uygun değil.
Ya buradan keşke yetkililer e, dört dörtlük bütün bariyerlerimizi daha şey motosiklet dostu yapsalar. Yollarımız daha böyle çakırsız, çukursuz veya çatlaksız olsa, virajların eğimi olsa, yani gönlümüzden kopan bunlar bir motor sevdalısı olarak ve bir de bizim insanımız biraz gergin.
Daha sağlam.
Ekonomik durumlar, ülkedeki bazı milletin e, parasının yetmeyişi diyelim. Yani siyaset değil, genelleme konuşuyoruz. Ya adam arabasıyla senin üzerine çıkmaya çalışıyor. Ya kardeşim, sen dört tekersin. Tamam. Arabanın içindesin. Biz bu motorun üzerinde iki tekerin hem tamponuz hem kaportayız. Yani sen bana saygı göster. Sen o arabanın vergisini veriyorsan ben de motorun vergisini veriyorum.
Aynen.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Askerliğimi yapmışım, vergimi vermişim. Ve ülkede bu yolda benim de hakkım var. Yaşam hakkı. Bir hayvanın, bir kuşun, bir kedinin, bir köpeğin, nasıl bir canlının, bir ağacın yaşam hakkı saygı duyulmalı. E, kardeşim bir motorcunun da yaşam hakkı var. Bisikletçinin yaşam hakkı var. İşte bir Avrupa standardı burada. Avrupa Avrupa diyoruz. Ya adam bir bisikletçiyi görünce öyle bir saygı gösteriyor. Aklınız durur. Biz burada ya biz ufak tefek adamlar değiliz. Altımızdaki motorlar da ufak tefek değil.
Evet, maşallahı var.
Adam üstümüze sürüyor. La ay ne sen amacın ne? Ya ben de bir meselen yok. Ben seni tanımıyorum. O an orada görmüşüz. Ya sen bana saygı duy. Ben sana zaten saygı göstermeye çalışıyorum. Bu yol herkese yeter. Tamam, eksikleri var yollarımızın. Kapasiteler düşük. Yani aklıma gelen böyle şeyler şu an e, sizin sormak istediğiniz bir şey olur.
Evet, sen sen zaten biraz önce dedin ya illa e, her şeyden de bir çürük elma çıkar diye.
Tabii tabii tabii.
Şimdi caddede de bu çılgın gençlerin çılgınlık yapıyorlar ya, C G'ler özellikle.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Adam şimdi bunu görüyor.
Evet, evet.
Bizi gördüğü zaman da diyor ki bunların da ondan bir farkı yok.
Tabii tabii. Yani Apache diyoruz biz. Sağ olsun e, kimseyi küçümseme değil kesinlikle.
Evet, evet.
Küçük görme değil. Adam altına almış. yirmi otuz bin liralık bir motor. Onu da bir şekil etmiş. Egzozu bilmem neyi bozmuş. Ondan sonra ya milletin çoluğunu, çocuğunu, ailesini ve kendi canını riske ediyor.
Evet.
Sen e, milletin hanımını, çocuğunu, kızını, oğlunu neden rahatsız ediyorsun ya? Ya böyle bir halim var. Çık çevre yoluna kardeşim, Antep yoluna, at stresini. İşte bir e, pist yapabilirsek inşallah. Bunun önüne daha çok geçeceğiz. Emniyetle beraber hareket edeceğiz. Trafik e, Şube Müdürlüğü'yle sağ olsunlar. Biz böyle bir adım atmayı düşündüğümüzde her zaman bize yapıcı olarak geliyorlar. Her zaman müteşekkiriz ve biz de onların yanındayız her zaman.
Biz sivil toplum kuruluşu olarak, sivil motor kullanıcıları olarak, bir motorcu abisi olarak emniyete ne gibi yardımımız olabilir? Bir gencin hayatını nasıl kurtarabiliriz? Nasıl bir eğitebiliriz? E sağ olsun şimdi hanımlarımız, kızlarımız e, sokaklarda, bir de teyzelerimiz çıktı akülü üç tekerli motorla.
Evet, evet, evet.
Ya ne kırmızıyı dinleyen var, ne bilmem ne var. Yani zaten ışığa en azından riayet edelim. Millet azgın kırmızı görmüş boğa gibi ışıkta bekliyor. Uzaktan yeşili görünce yapıştırıyor. Bak bunlar çok büyük riskler.
Bir de şey var. Işıkta bekliyor. Yaya kırmızı yandığı an basıp geçiyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Yani öbürüne sarı yanıyor. Buna da sarı yanıyor. Hayda al sana memleketteki kazaların sinyalizasyon ve bu sabırsızlıktan kaynaklanıyor biraz da. Yani aklımıza çok şey var da gelenleri söylüyoruz.
Var var. Yani bunlar doğru söylüyorsun.
Vallahi e, sizin de e, sormak istediğiniz bir şey olursa tabii tabii.
Mustafa amca. Ee, benim bir soru daha var Mustafa amca. Şimdi bu, bu yaşa kadar sen yaklaşık bir elli yıldır e, motor serüvenin var ortalama.
Tabii. Var, var. Evet, var.
Ee, elli yılda e, belki elli tane de motorun oldu bilmiyorum. Belki on tane.
Oldu.
E, bayağı olmuştur.
Epey oldu. Bayağı oldu. Evet.
Bunların içinde mobilet hariç, e, bu efsane hariç.
Evet, evet.
E, yani unutamadığın, böyle en gözde olduğun, en zevk aldığın motor hangisiydi sence?
Evet. Şimdiki aslında e, motor bir özgür ruh, asi ruh.
Evet.
Chopper e, da gerçekten ayrı bir e, yeri var motosiklette. E, fakat e, mobiletin dışındaki bütün motorlarım gelip geçici sevdalar gibiydi. Tabii anıları var, hatıraları var. Şimdi Goldwing çok harika bir motor. Yolumuza gidiyoruz ve bizi dört dörtlük tatmin ediyor. Ee, bir yola gittiğinde de bir motor kullanma şansım var.
Evet.
Ee, yani bir de ekonomi uygun olsa ben bir Enduro alırım, bir Chopper alırım, bir de Goldwing dursun. Yolun şekline giden kardeşlerimin şeyine göre, mesela çadır kampına gidiyoruz, Enduro ile giderim. Gidiyoruz, değil mi? Ee, var mıydın sen son çadır kampımızda bilmiyorum.
Yok, ben yoktum.
Ee, sağ olsun çok değerli kardeşlerimiz var. Güzel de bir birliktelik oldu. Bu eğitimleri yapabilirsek, bir şeyler anlatabilirsek, sorduklarında faydalı olabilirsek, bu memleketin bir ferdi, bir abisi olarak biz artık belli bir yaşa geldik. Ben dedeyim, torunlar var maşallah. Ee, ama sevdamız baki, gönlümüz genç. Yola çıkınca da daha da gençleşiyoruz. Benim vitamin ilacım iki teker. Araba hastasıyım. Arabayla bayağı yarışlara girdim.
Hemen hemen uluslararası bir iki yarışa bile katıldım.
Boşuna roket değiliz de.
Ama motor iki teker apayrı bir şey.
Ben de öyle. Ben evde hasta bazen yatıyorum ama motora bindiğim zaman sanki bütün hastalık gitti.
Evet, evet, evet motor. Şimdi bir insanın beli ağrıyor. Bu motor dört yüz yetmiş beş kilo. Bu motora binince belin rahatlar mı? Benim terapi hapım, ilacım bu. Biniyorum, bir müziğimi açarım. Biraz yola çıkarım. O rüzgar bana dokunup da şöyle bir kendi kafama gelirim ki ne baş ağrısı, ne bel ağrısı.
Tamam.
Yani psikolog e, gitmeye gerek yok.
Hepsi gitti.
Tavsiye ediyorum herkese. E, fakat insanımız da biraz bugünlerde e, kaygılı ve ekonomiksel ülkemizde biraz sıkıntılar var. Yani bu siyasete şeye girmesin. E, fakat onu da bir ülkenin ferdi olarak ülkemizde yaşayan bir şey. Daha refah içinde olsak. Mesela trafikteki tartışmaların ben o gün düşünüyorum. Ya yakıt pahalı. Adamın aldığı maaş belli veya geliri belli. Esnafsa kazandığı para belli. Memur herhangi bir görevi varsa aldığı maaş belli. Adam ışığı bir an önce geçeyim, ışıkta durmayayım, aman yakmayayım. Ya mecburen gerek iş icabı gerek e, şey bir herhangi ailesini veya bir hasta taşıyor veya bir özel gününde illa bir vasıta kullanıyor. Onun için millet millet kapalı. Kapalı diyorum.
<laughs> Şaştı abi.
Millet e, gergin yani.
Evet.
Millet o konuda gergin. E şimdi biraz daha refah olsa insanımız ışıkta durmadan rahatsız olmaz, beklemez, şey yapmaz.
Biraz daha bilinçsizlik Mustafa amca.
Tabii tabii.
Şimdi trafik parkı var.
Tabii tabii.
Ben videosunu da paylaşmıştım. Hatta yeni yapılıyor.
Ha, yeni yapılıyor. İşte ha, onu evet.
Çocuk yani hatta yapımı tamamlanmış. Dün geçtim. Henüz açılışı yok.
Yani artık neredeyse alacaklar.
Aynen e, çocuklar yani ilkokulda biz eskiden trafik haftası vardı.
Evet. Tabii tabii.
Trafik kolu falan vardı. Sen daha iyi bilirsin.
Evet. Evet, evet.
Şimdi onun gibi e, yani projesi de bu. Çocuklar akülü arabayla, akülü motorla orada trafik ışıklarını, tabelaları öğrenecek.
Evet, evet, evet. Evet.
İşte büyüdüklerinde ehliyetini aldığında trafiğe çıktığında en azından bilinçli olacak. Yani bilinçaltına yetişmiş, yerleşmiş olacak bazı şeyler.
Bir temel eğitim. Tabii tabii tabii. Okul öncesi eğitim gibi bir de trafik öncesi eğitim bu yani.
Evet. Evet, evet.
Yola çıkan belli bir bilinci olacak. Ya birbirimize saygılı olmalıyız.
Evet.
Türkçesi bu.
Aynen.
Agresif olmamaya çalışmalıyız. Ya biz de insanız. Belki biz de hata yaptığımız trafikte olabilir. Ama mümkün olduğu kadar birbirimize bir saygılı olursak hiçbir sorun kalmaz yani.
Tabii ki.
Yani bu ülke bizim, bu yollar bizim, bu memleket bizim. Ee, yani bunu en güzel yaşanır hale getirmeye çalışmamız lazım. Ya bütün iki teker e, kullanıcı kardeşlerimize güzel, keyifli, kazasız, belasız sürüşler ve e, sağlık diliyorum, esenlik diliyorum.
Arkadaşlar e, Uzun Yolun Kıssası programımızın ikinci bölümünü e, burada noktalıyoruz. E, noktalarken motosikletlerinizi kullanırken ekipmanlarınızı aksatmayın. Özellikle özellikle kask muhakkak ki takın. Çünkü kafanızı en ufak bir yere çarpmanız e, Allah korusun sizi öldürebilir. Öldürmezse sakat bırakabilir, felç bırakabilir. O yüzden ekipman önemli diyoruz. Üçüncü bölümümüz için e, sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize hoşça kal diyoruz.